Kimseye.
Neden?
Beğenmiyorum hiçbirinin yönetiş şeklini.
Nasıl birisi olsa oy verirsin peki? Nasıl bir şey istiyorsun?
Daha adaletli.
Şu an hiçbirisi yok.
İşte bu. Daha adaletli.
Hiç kimseye vermeyi düşünmüyorum.
Beğendiğiniz parti yok mu?
Yani parti olarak değil, düşünce tarzı var. Ben sosyalist bir devlet istiyorum. Bir parti olarak yani tam olarak bu güzel bir parti diyebileceğim bir yer.
Sosyalist ne demek? Bana bir
Sosyalist yani insanların iyi bir şekilde geçinebildiği, hani geçim sıkıntısının olmadığı, aynen o şekilde bir yaşam standartlarının olduğu bir ülke istiyorum.
Peki bu aslında biraz İslamiyet'i anlatıyoruz. Yani sadece namaz kılmıyor sosyalistler. Aynı şey çünkü.
Yani ben dinsel olarak düşünmüyorum çok fazla o konuyu.
Adalet olsun, hak olsun, hukuk olsun, kimse aç olmasın, hemen hemen aynı şey.
Yani. Evet. Evet.
CHP'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden veririm? Ondan dolayı veririm yani.
CHP olduğu için. Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı tam anlamıyla AK Parti'nin kalesi olan Esenler'de yapıyoruz. En son yapılan belediye seçiminde AK Parti İstanbul'un 39 ilçesinde en çok oyu Esenler'de %67 ile almıştı. Vatandaşlarımıza bu pazar günü bir erken seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Efendim bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirdiniz?
Benim oyum Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
Neden CHP efendim?
İnsan olduğu için, parti olduğu için, hak hukuk yemediği için.
Esenler'de mi oturuyoruz?
Evet.
Tamam.
Benim de CHP olurdu.
Ne için Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Yani biz ondan daha, yani daha dürüstlük, daha şeylik, daha ne bileyim, daha farklı yani. Daha adaletli geliyor bize.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Neden CHP efendim?
Neden CHP? Ülkenin durumu görünüyor ortada.
Esenler'de mi oturuyorsunuz?
Esenler'de oturuyorum.
Daha önce de CHP mi verdiniz, ilk kez mi vereceksiniz?
Yo, ben ilk defa vereceğim.
Daha önce başka partiye verdiniz.
Evet.
Tamam.
Ben mi İmamoğlu'na veririm.
CHP. Neden CHP?
O sandık.
Bu sandık. Daha önce CHP mi verdiniz ve yeni mi vereceksiniz?
CHP'ye verirdim.
Hep CHP verdiniz.
İyi Parti'ye veririm ben.
Neden İYİ Parti?
Anlatmaya gerek yok.
Vallahi hayırlısına.
Yarın seçim var. Kim hayırlısı? Kime vereceksin?
Hayırlısı kimse ona vereceğim.
Kararsız mı diyelim? Şu an kararsız mısın? Söylemek mi istemiyorsun?
Şu an kararsızım.
Tamam. 18 yaşında olsaydın ve bu pazar seçim olsaydı hangi partiye oy verirdin?
AK Parti abi.
Neden AK Parti?
Ülkemizi bu hale getiren AK Parti abi.
Tamam,
Recep Tayyip Erdoğan başımızın üstünde yeri var. CHP'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden veririm? Ondan dolayı veririm yani.
CHP olduğu için.
Şimdi doğru mu söyleyeyim?
Bence doğru söyleyin ablacığım.
Ben verirsem CHP'ye veririm. Bir de onu deneyelim.
Daha önce hangi partiye verdiniz?
Daha önce de CHP'ye vermiştim. Yine CHP'ye veririm.
Ben oy kullanmayı düşünmüyorum.
Protesto mu ediyorsun?
Protesto ediyorum.
Daha önce kullandınız, şimdi yok.
Tabii kullanmıyorum.
Hangi parti bir seçmen kaybetti diyebiliriz efendim? En azından üzülsünler.
Muhtemelen AK Parti tabii.
Muhtemelen AK Parti. Hoş geldin. Abi bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuz kim olur?
Suriye.
Suriye, tamam. Seçim olsa oyunuz hangi parti olur efendim?
Ha, kolay gelsin ya.
Hiç düşünmedim vallahi ya.
Kararsız diyelim o zaman.
Kararsız.
Ama biz hep AK Parti'ye veriyoruz.
Şimdi AK Parti'ye vereceksiniz.
Yani ona veririz yine.
Tamam.
AK Parti'ye vermek.
Neden AK Parti efendim?
Yaptıkları yapacaklarının teminatıdır da onun için.
Abim dediğine katılıyorum.
Tamam.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü her şey güzel olacaktı ki hepsi fos çıktı.
He.
Belediye çalışmıyor. Yani Büyükşehir Belediyesi çalışmıyor.
AK Parti'nin kimi fos çıktı?
Hayır, İmamoğlu.
İmamoğlu. Onun için AK Parti'ye vereceğiz.
Çünkü ben Fatih Mahallesi 210 sokakta oturuyorum. 3 aydan beri mahalleyi bir görsün, gelsin. Çamurdan girebiliyorsak gelsin bir görsün yani. Oradan
İlçenin yapması gerekmez mi?
Hayır, Büyükşehir yapıyormuş onu.
Büyükşehir'in bağlan artık.
Evet, Büyükşehir yapıyormuş. Biz sorduk hepsini.
O zaman cadde.
İhaleye vermişler ama ihale hala da 2,5-3 aydan beri şey yapmıyor.
Oyumuz AK Parti'ye verecek.
Neden AK Parti?
Vallahi biz onu daha evvelkini gördüğümüz için yaşımızın itibarıyla Esenler'de 30 senedir buradayım.
Hatta seçim olsa oyunuz hangi partiye?
Hocam ben her zaman bu hafta hemen AK Parti.
AK Parti.
Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti.
AK Parti olur dayı.
Neden AK Parti?
Neden AK Parti olması dayı? Memnunuz.
Tamam. Seçim olsa oyunuz kime?
Vermem abi kimse.
Neden?
Abi nedeni yok da vermem kimse.
Tamam. Türkiye'de Türk olmak zor mu kolay mı?
Zor abi, Suriyeli olmak daha kolay. Keşke Katarlı bir adamın oğlu olsaydı.
Öyle mi?
Tabii.
Kimi yönetsin ona veririz yani.
İşte kim yönetiyor? Yarın seçim var. Daha sonra değişir yarın için.
Hiç vallahi o yerden görüşsüzüm yani.
Kararsız mı yazalım?
Kararsız yaz.
Tamam.
HDP tabii abi.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
Ne için abi? Halklar için abi.
Halklar için.
Tabii.
Oyum HDP efendim.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
Ya beni temsil ettiği için en azından orada.
Temsil ettiği için.
Evet.
AK Parti olur.
AK Parti'ye.
Tabii ki de AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü seviyoruz.
Tamam.
AK Parti.
AK Parti. Sizin gerekçeniz var mı?
Yani yaptıklarını görüyorum. Yani hizmetleri için.
Yazar iyi bir soru da. Ben buralı değilim. Kime vereceğimi de bilmiyorum şu anda.
Fark etmez. Türkiye'li sen söyleyebilirsin. Kararsız.
Şu anda kararsızım.
Meral Akşener'e.
İyi Parti. Ne için?
Çünkü ülkenin geleceği karanlık şu anda.
Belki o kurtarır.
Belki bu kurtarır bizi.
Şu anki hani duruma göre.
Evet efendim. Yarın olsa mesela. Daha sonra değişir. Yarın seçim. Sandığa gidiyoruz. Kime?
Vallahi ben çekimserim.
Kararsız diyelim o zaman.
Kararsız.
Abi ben oyunum Meral Akşener'e veririm.
İyi Parti. Neden İyi Parti?
Abi ekonomi çok kötü. Ekonomi hiç beğenmiyorum.
Belki düzelir.
Aynen, belki düzelir diye ondan Meral Akşener'e veriyorum.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Öyle gerekiyor.
Tamam.
CHP vereceğim abi.
Neden Ne için?
Kılıçdaroğlu. Çünkü bu ekonomi sıfır. Yani millet artık geçinemiyor.
Belki düzeltir diye.
Millet geçinemiyor abi. Bir kilo et 70 lira olmuş.
Bir ekmek 2 lira olmuş. Millet geçinemiyor yani. Her şeye zam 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 zam. Bu ne olacak? Nereye kadar gidecek ki bu? Nereye kadar gidecek?
İttifakı adayı kim olursa ona.
Millet İttifakı içinde 4 tane parti var. Şu an hangisine? Biz partiye
Yani inşallah Mansur Yavaş olur.
CHP'ye mi vereceğiz diyelim?
Ya CHP değil ama Mansur Yavaş. Yani,
Mesela biz sayacım anketimizde
İYİ Parti.
CHP CHP.
veririm ya.
Evet.
İmamoğlu'na.
CHP diyelim.
CHP tabii.
CHP.
Ben şu an bir parti tutmuyorum. Açıkçası herkesin kendi kafasına göre takıldığını düşünüyorum. Ama ve lakin Mansur Yavaş çok dikkatimi çekiyor bu konuda. Yani diğer siyasilere göre daha da samimi geliyor.
Niye dikkatini çekiyor? Ekrem İmamoğlu çekmiyor mu dikkatini?
Yani hayır ya. Mansur Yavaş daha babacan bir adammış gibi geliyor bana.
Tamam. Türkiye'de o zaman kararsız diyoruz. Kararsız.
Evet.
Siyasetle çok ilgilenmiyorum açıkçası.
Ama siyaset her yerde var. Sizin geleceğinizi etkiliyor.
Çok ilgilenmiyorum.
O zaman kararsız.
Evet, bayağı kararsız.
Pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirdiniz efendim?
Hiçbirine.
Hiçbirine.
Vallahi o zaman gelsin de o zaman belli olur.
Türkiye.
AK Parti'ye tabii ki.
Neden AK Parti?
Bize hitap ediyor, bana hitap ediyor. PKK'ya yönelmiyor.
Tamam.
Adaylar hangileri acaba?
Partiler, aday değil. CHP, MHP, AK Parti, HDP.
tabii ki. Milli İttifak'a oy veririm tabii ki de.
Millet İttifakı. İçinde kime yazalım? Anket sayısı yapıyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
CHP dedik.
Evet.
Vallahi kararsızım. Memurum, yorumsuzum.
Vallahi kim güzel yönetirse ben ona veririm.
Yarın, mesela yarın seçim var. Bugün kim güzel yönetiyor?
Ben CHP'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Evet. CHP.
Neden CHP?
Abi CHP cumhuriyet bir ucuzluk getirir, bir şeyler yapar.
Umut.
Umut.
Kimseye.
Neden?
Beğenmiyorum hiçbirinin yönetiş şeklini.
Nasıl birisi olsa oy verirsin peki? Nasıl bir şey istiyorsun?
Daha adaletli.
Şu an hiçbirisi yok.
İşte bu. Daha adaletli.
Hiç kimseye vermeyi düşünmüyorum.
Beğendiğiniz parti yok mu?
Yani parti olarak değil, düşünce tarzı var. Ben sosyalist bir devlet istiyorum. Bir parti olarak yani tam olarak bu güzel bir parti diyebileceğim bir yer.
Sosyalist ne demek? Bana bir
Sosyalist yani insanların iyi bir şekilde geçinebildiği, hani geçim sıkıntısının olmadığı, aynen o şekilde bir yaşam standartlarının olduğu bir ülke istiyorum.
Peki bu aslında biraz İslamiyet'i anlatıyoruz. Yani sadece namaz kılmıyor sosyalistler. Aynı şey çünkü.
Yani ben dinsel olarak düşünmüyorum çok fazla o konuyu.
Adalet olsun, Hak olsun, hukuk olsun.
yani. Evet.
Kimse aç olmasın. Hemen hemen aynı şey.
Evet.
Parti.
Neden AK Parti?
Çok çalışıyor.
Tamam.
Yaşlıların dulları tanıyor, o 65 maaşını veriyor. İlaca gidiyorum, ilaç kuyruğu yok. Hastaneler.
Tamam.
AK Parti. Sonuna kadar. Sonuna kadar AK Parti.
Hayat pahalı, geçinemiyoruz.
Evet öyle, doğru söylüyorsun. O konuda haklısın ama demek ki o şekilde yapılması gerekiyor.
Kuyruk yok.
Var mı almaya? Bir yağ 80 lirada 90 lira olmuş.
Önceden kuyruk vardı, kuyruklarda bekliyorduk.
Pardon, soru, seçim olsa kime oy verecek?
AK Parti.
Neden AK Parti?
Onundan başkası olamaz.
Kuyruk yok dedin. Kuyruk yok ama her şeyi alabiliyor musun?
Onun sayesinde her şeyi alıyoruz, her şeyi yapıyoruz, her şeyi ediyoruz.
Alabiliyor musun her şeyi? Markete gittiğin zaman.
Ay, alıyoruz Allah'a çok şükür. Allah bereket versin.
Durumu demek iyi.
Her şeyin, çayın kuyruğu vardı. Şimdi yok kuyruklar. Hastane kuyruğu vardı. Şimdi yok.
Randevu alabiliyor musun hastanede? 6 ay randevu veriyorlar.
Yo, alıyoruz vallahi, randevumuzu da alıyoruz. Sağlıklı, saatli Allah'a çok şükür alıyoruz.
Türk Parti.
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Abi AK Parti neden? Yatana veri, hastaya veri. Yani yardım çok. Yardımdan ziyade yaptığı iş.
Kart verin.
Yani Türkiye'yi çağ atlattı.
Kart al, arkanıza kart al.
Türkiye'yi çağ atlattı bu adam.
Çak atlatı.
He.
Peki Türkiye...
Yani savunma sanayi iyi. Yollar iyi, hastane iyi.
Abi sizden önce... Tamam, sizden önce birisi dedi ki hastanede randevu alamıyoruz. Hayat pahalı. Bir sene önce yağ 35'te bugün 90 lira. Kiralar iki misli arttı.
Abi herkes,
AK Parti iyiydi, şu an kötü dedi.
bak abi herkes yağı da alıyor, randevuyu da alıyor.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
CHP. CHP, CHP veya da MHP.
CHP. Nasıl ters şey? MHP mi CHP mi? Çok ters ya. CHP.
CHP.
Tamam.
CHP'ye vermek isterim.
CHP.
Evet.
Neden CHP efendim?
Değişiklik şart artık.
Değişiklik şart. Efendim bu pazar Esenler Dört Yol Meydanı'ndayız. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu kime vereceksiniz?
Düşünmemiz lazım. Ama
Yarın olsa mesela.
CHP'ye veririm.
CHP.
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 Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.